Herkese merhabalar. Bugün akvaryuma yeni tür balıklar aldım. İki tür aldım. Birazdan onları sizlere göstereceğim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Ondan sonra yavaştan böyle videoya, akvaryumlara, balıklara geçeriz. Videonun başında yine söyleyeyim. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi yavaştan <clears throat> tanklara geçeceğim ama böyle bir gelişme oldu. Karides akvaryumu kurulumu bitti. Onu çekmedim. Direkt şöyle göstereyim. Karidesleri hepsini içine attım. Buraya Hindistan cevizi kabuğu dekor olarak böyle koydum. Süs yapmaya çalıştım böyle. Bir de böyle önüne açtım, kapı gibi, mağara gibi oldu. Güzel bir görünüm oldu. Ara sıra görüyorum böyle bakıyorum. Karidesler içine giriyor. Güzel görüntü oluyor, güzel. Buranın kurulumu bitti. Burayla daha işimiz yok. Karidesler içinde. Bir 10 civarı karides var. 10-11 tane var saydım. Hepsini içine attım. Herhangi bir kayıp yok. Allah'a şükür. Bir tanesi hemen burada. Akvaryum ışığı bozuldu. Işığı ben yanlışlıkla kırdım. Kablolama yerinden çıktı. Onu yaptıracağım. Şu anda görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum ama idare etmem lazım birkaç gün böyle. Işığı yaptırınca videolarda görüntü daha güzel çıkacaktır. Şimdi burada bir değişiklik yok. Burası aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi hangi türler aldım, ne aldım onları geleceğiz. Onları göstereyim size. Şimdi öncelikle şöyle iki tane çöpçü aldım. Julie çöpçü. Cinsiyetleri belli değil. Ben bunları görüntü olsun diye aldım. Hoşuma gitti. O yüzden aldım. Yeni bir akvaryum kurulumundan gelecek. Yaklaşık 1 metrelik akvaryum kuracağız. Ha, delirdi. Delirdi bu da. Yaklaşık bir akvaryum daha kuracağız. Yaklaşık 1 metre boyunda. Büyük. Boylandırma tankı yapacağız onu.
Zaten onun kurulumu bir hafta falan sürecek. Onların da detaylı videosu, adım adım videosu gelecek. Burada ne var? Bu büyük poşette ne var diyeceksiniz şimdi. Burada ben kendime çok güzel bir erkek aldım. Yani maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel de para bayıldım yani bugün. Yani şu ikisine nereden baksanız güzel para bayıldım ama değdi ya. Allah'a şükürler olsun, Allah nasip etti, aldık. İçinde ne var? Tahmin edeceğiniz gibi tabii ki de benim hasta olduğum balıklardan biri. Tülvatos. Singapur erkek aldım. Nerede? Bizim dişimiz vardı burada. Singapur dişiyi bulamadım şimdi. Nerede lan bu? Bendeki bir tane Singapur vardı. O dişi zaten tahminlerim öyle gösteriyor. Herhangi bir burunda bıyık patlaması yok. O dişidir diye ona bir tane erkek aldım. Daha genç, damızlık altı. Şimdi buradan göstermeye çalışacağım da bakalım. Buradan gösteremedim. Şimdi zaten aşılamaya geçince detaylı göstereceğim. Şimdi aşılamaya geçeyim bir. Balıklar bayağıdır poşetteler. Yaklaşık 6 saattir falan. Eve geçmedim hemen. İşlerim vardı dışarıda, okulum vardı. Anca geçebildik. Saat şu an 10. Bugün ayın 18'i, 18 Aralık saat akşam 10. Şimdi aşılamasını yapacağım. Bakalım. Şimdi aşılamaya geçiyoruz yavaştan. Aşılamaya geçince aşılarken yine çekeceğim sizlere güzel görüntüler. Evet, aşılamaya devam ediyor. İçine akvaryum suyundan koydum biraz. Bu suyu asla karıştırmayacağım akvaryuma. Siz de öyle yapın. Dışarıdan balık aldığınız zaman aldığınız suyu akvaryuma eklemeyin. O suyun içine akvaryumdan bir miktar su ekleyin ve biraz bekleyin. Ondan sonra sadece balıkları ekleyin akvaryuma. Çünkü bakteri çatışması olmasın diye. Yoksa bütün akvaryum maazallah Allah korusun ölebilir. Ölme ihtimali var. Görüyorsunuz. Bunlardan iki tane aldım. Julie diye geçiyor yanılmıyorsam. Adam bana Julie demişti. Öyle bir şey dedi. Koridoras. Şimdi asıl baba yiğit burada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Singapur tül erkeğimiz. Bende dişi vardı, ona erkek aldım. Bakalım güzel bir takım olacaklar inşallah, Allah nasip ederse. Maşallah, subhanallah.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunların aşılaması bitince de ben akvaryuma salarken sizlere tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar Julie çöpçülerimiz. Aşılamaları bitti sayılır. Birazdan akvaryuma alacağım bunları. Maşallah demeyi unutmayın. Güzel çöpçüler, hoşuma gitti. Bunlara da bayağı para verdik. Bugün bayağı zarardayız ama aldığımız şeylere değdi. Bakalım ben şimdi bunları salarken yine size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryuma salma zamanı geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biri gitti. Hop, o da gitti. Maşallah. Güzel. Şu kepçeyi de koyalım. Bakın hemen ikisi de burada kadraja girdi. Işığım bozuk olduğu için görüntüler yansıma yapıyor olabilir akvaryum camları. Görüntüler kötü çıkıyor olabilir ama bunları akvaryum ekliyorken bir vlog çekeyim dedim. Işığı da birkaç gün içinde zaten yaptırırım. Bir dahaki vlogda ışık olur yani. Bu videoluk idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kadraja girdi. Ya bütün manzarayı bozdu. Ha, gel sana çekeyim bakayım. Hadi. Çok güzel kadraja girdi. Atladı. Şimdi sıra Vatoz'da. Vatoz'u da şimdi kovaya alıp göstereceğim. Evet, bu da Singapur tülümüz. Kameram netlemedi ya. Heh. Singapur tül. Cinsiyeti belli bakın. Bıyıklarından belli. Burnunun üstünde dikenleri var. Çıkmış. Bıyık patlatmış. Güzel erkek maşallah demeyi unutmayın. Maşallah deyin arkadaşlar. Şöyle. Bunu da böyle göstereyim. Bunu da birkaç dakika içinde akvaryuma salacağız. Ben normalde bunu almayacaktım. Çöpçüleri alıp çıkmıştım normalde. Normalde ben bunları alıp çıkmıştım mağazadan ama aklımda kaldı. İçimde kaldı. Dönüp bir de aldım sonra. Dönüp tekrar bunu aldım. Vatoz'u aldım. İçimde kaldı. Hayırlısı buymuş. Kısmette nasipte bu varmış demek ki. İnşallah hayırlısı olur bakalım. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Bu yavrularımız da artık boylanmaya, birazcık da olsa büyümeye başladılar yani. Bunlar ilk aldığım yavrular şunlar. Şu büyükler. Blue Grass, Red Grass ve Black Grass yavrular onlar. Hepsinden var karışık. 6 tane var toplamda. 25-30 tane vardı. Kendim ayırdım 6 tane. Geri kalanını sahiplendirdim. Sattım onları. Burada da çok yavru var. Bunları da sahiplendirmemiz lazım. Kamera şimdi netlemedi. Heh. Bayağı bir nereden baksanız burada bir 50 yavru var. Son doğanlarla birlikte bir 50 tane var. Hatta bu dişi yine yavrulayacak. Ben bunu ayırdım. Ama daha günü var, o yüzden onu birazdan çıkaracağım. Salacağım onu yine. Strese girmesin. Burada çok Red Tuxedo yavruları var. 35 tane falan var. Renkler, filmler belli. Allah'ın izniyle ya Allah, Bismillah diyerek salıyoruz. Ya Hayyum ya Kayyum Bismillah. Kepçeyi de bırakayım şöyle. Işığım olmadığı için görüntü çok iyi olmayacak ama çekeyim çekebildiğim kadar. Bakın hemen de yanına geldi siyah diğeri. Filtreleri kapattım. Bir arkadaş yazmış yorumlara çok ses oluyor diye. Ben de kapattım. Videolarda artık böyle yapacağım. Filtreyi kullanmayacağım. Maşallah demeyi unutmayın. Maşallah, maşallah. Hayırlısıyla hafta sonu da büyük akvaryumu kurunca bir tane daha L144 Longfin damızlık erkek gelecek inşallah. Allah nasip ederse. Onu büyük akvaryumu kurunca alacağım. Buldum, balığı buldum, müşteriyi de buldum. Anlaştım hatta. Bu akvaryumu Singapurlara ayıracağım bunu. Bu sarı kırmızı gözü. Bir de LD erkek var dedim. Nerede onu göremedim şimdi. Bir de onu büyük akvaryum alınca oraya atacağım onları. Buradaki bütün balıkları Singapurlar hariç hepsini oraya atacağım. Bir de çöpçüler hariç. Julie çöpçü ve Singapur tül olacak burası.
Lepisteslerin hepsi diğer akvaryumu kuracağım olan akvaryuma gidecek hepsi. Yavruları da hepsi gidecek. Ama yavruları en son atacağım. Onların bağışıklık sistemi büyükler kadar değil ya. Onlar çok etkilenmesin diye onları en son atacağım. Bu video bu kadarlık olsun. Aşılamaları yaptık. Yeni balıkları saldık Allah'ın izniyle. Yeni akvaryum kurulumunda adım adım gelişmeler oldukça çekip vlog tarzı atmaya devam edeceğim. Ama hemen gelmeyebilir. Biraz zaman lazım onun için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve içeriklerin devamını takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kavga var. Arkadaşlar erkekler kavga ediyor şu an. LDA erkek ve Singapur tül. Büyük rekabet başladı. Küçücük boyuyla nasıl babalık taslıyor şuna bak. Çekemiyorum ha. Bunları ayıracağım mecbur. LDA'yı buradan alacağım düzü. Çok baskın bir karakter LDA. Kendisinden büyüğe kafa tutuyor şu anda.